Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadına doyamayacağınız, lezzetli mi lezzetli galeta unlu anne köftesi tarifi vereceğim. Bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Eğer böyle denemediyseniz muhakkak deneyin. Bu lezzetli köfteyi nasıl yapmışım? Hadi hep beraber izleyelim. Bunun için gerekli malzemelerimiz: bir kilo dana kıyması, bir adet kuru soğan, bir adet kırmızı biber, baharatlarım toz biber, pul biber, karabiber, sarımsak tozu, maydanoz ve biraz su ve galeta ununa ihtiyacımız var. İlk önce soğanlarımızı rendelemekle başlayalım. Ben büyükçe bir soğan kullandım çünkü kıymam çoktu. Ama siz daha az miktarlarda yapacaksanız daha küçük bir soğan kullanabilirsiniz. Daha sonra kırmızı biberlerimizi de rendeleyelim. Ben kırmızı biberlerin sadece iç kısmını rendeledim. Yani kabuğunu rendelemedim, onu attım. Zaten çok kolay bir şekilde rendeleniyor. Evet, sadece iç kısmını rendeliyoruz. Kıymamızı koyalım. Baharatlarımızı da dökelim. İçerisine beş altı kaşık galeta unu koydum ben. Ee, ve içine bir tane de yumurta giriyor. Ben yumurtayı malzeme listesinde söylememiştim. <laughs> Bir adet de yumurta giriyor. Daha sonra ayrıntılı malzeme listesini açıklamalar kısmında yazacağım. Biraz da sıvı yağ ekliyoruz. Bir adet yumurta kırıyoruz. Ve biraz da su koyuyoruz. Gerektiğinde yine su koyacağız ama önce yoğurup bir kıvamına bakmak gerekiyor. Kıymamızı güzelce yoğuruyoruz. Zaten güzel bir kıyma yapmanın, güzel bir köfte yapmanın en önemli özelliği güzelce yoğurmaktır. Ne kadar güzel yoğurursanız ve dinlendirirseniz o kadar köfteniz güzel ve yumuşak olacaktır. Hatta vaktiniz varsa bunu bir gece önceden yapıp dolaba koyun. İnanın daha lezzetli olacaktır.
Baharatlarınızı da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Benim taze sarımsağım olmadığı için kuru sarımsak koydum. Ama tabii siz taze sarımsak koysanız daha güzel olur. Evet, yoğurduktan sonra köftemizi üzerine streç folyo ile kapatıyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz. Ben vaktim olmadığı için bir saat kadar beklettim. Evet, şimdi gelelim paniye malzemelerimize. Bunun için üç yumurta, un ve galeta ununa ihtiyacımız var. Önce yumurtalarımızın içine biraz tuz koyup güzelce çırptım. Daha sonra köftelerimi elimde güzelce şekil verip kenara aldım. Evet, ilk önce bütün köftelerimi ilk önce şekil yap verdim. Daha sonra galeta ununa batırdım ve yumurtaya batırdım. Böylesi daha kolay oldu benim için. Siz de öyle yaparsanız size de daha kolay olacaktır. Evet, gerçekten köftelerimin kıvamı çok güzel oldu. Evet, şimdi hızlı hızlı yapalım. Ben köftelerimi biraz fazla yaptım. Bir kısmını da bir kısmını akşam yemeği için yapacağım. Bir kısmını da derin dondurucuya kaldıracağım. Böylesi daha pratik oluyor. Evet, hepsini şekil verdikten sonra önce köftelerimizi una batırıyoruz. Sonra yumurtaya, daha sonra da galeta ununa batırıyoruz. Ve tabağa alıyoruz. Tabii bu işlemi yaparken elim çok kirleniyordu. <laughs> Ben de yumurtanın içine çatal koydum ve gerçekten böylesi daha iyi oldu. İlk önce köftelerimizi una batıralım. Daha sonra yumurtaya ve daha sonra galeta ununa. Her tarafına gelecek şekilde güzelce batıralım ve tabağımıza alalım. Bütün köftelerimize bu işlemi tekrarlayalım. Ee, biz bu köfteyi çok sevdik. Benim oğlum hiç köfte ağzına koymamasına rağmen bunu çok seviyor.
Gerçekten size de yapmayı, yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer yapmadıysanız bugüne kadar mutlaka denemelisiniz. Yani o kadar güzel bir lezzet oluyor ki hem anne köftesi hem galeta unu, acayip bir lezzet. Evet, artık oğlum sayesinde biz de kendimize yapıp yiyoruz. <laughs> Evet, dediğim gibi ilk önce una batırın, sonra yumurtaya, daha sonra da her tarafına galeta ununa batırıp kenara alalım. Bütün köftelerimize bu işlemi yapalım. Ve çok kolay. Evet. Şimdi tavamızı ocağıma aldım. İçerisine sıvı yağ koydum ve ısındıktan sonra köftelerimi içine bıraktım. Evet, bu aşamada, e, ocağımızın altını biraz kısalım. Eğer kısmazsak hemen kızaracaktır ve içi çiğ kalacaktır. O yüzden altını kısalım ocağımızın. Ve bu köftelerimizi sık sık çevirmemiz gerekiyor. Çünkü çok çabuk kızarıyor dış tarafı. O yüzden sık sık çevirip hem yanmaması için hem de içinde pişmesi için dediğim gibi ocağınızı kıstırın. Yani çok yüksek, e, derecede olmasın ocağınız. Burası çok önemli. Evet, yine çeviriyoruz. Bu çevirme işlemini üç dört kez yapabilirsiniz ve belki de daha fazla. Hem güzelce kızaracaktır hem içi de pişecektir. Tabii köftelerimiz piştikçe ve yağımız da böyle ısındıkça köpükler olacaktır etrafında. Bu çok normal. İsterseniz o köpükleri kaşıkla alabilirsiniz. Ben bir, bir iki kere kaşıkla o köpükleri aldım. Yani bu çok normal bir şey. Zaten bütün köftelerde oluyor bu.
Evet, köftelerimiz pişti. Şimdi de sunuma geçelim. Evet, köftelerimiz masadaki yerini aldı. Çok güzel görünüyor değil mi? Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bu güzel köftelerin tadına bakalım. Evet, köftenin kıvamı çok güzel. Bakın içi de çok güzel pişmiş ve içindeki sebzeler de belli oluyor. Soğanı, kırmızı biberi. Gerçekten kırmızı biber köftelere çok yakışıyor. Ve tadı da enfes. Gerçekten abartmıyorum. Tadı harika. Ve size gerçekten bu tarifi şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.